Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte FC Mobile'da video çekiyoruz. Arkadaşımla beraber vs atacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşım da var. Şimdi ilk önce arkadaşlar 108 yeni bu arada. Şu an bir dakika.
Arkadaş ekledim. Ama Bir işim var.
Tamam. Sen giderken ben de bir kadromu göstereyim arkadaşlara. Arkadaşlar bu arada ilk sesli videomda 94 yendim. Şimdi 108 genim görüyorsunuz. Ve kadrom böyle. Gireyim kadroma. Bir dakika. Heh, tamam. Girdim. Arkadaşlar bu arada şimdi oyuncularımı da tanıtayım sizlere. Burada benim ilk önce Rafa Silva var. Ondan sonra da Barış Alper Yılmaz 107'lik. Gaming'im var 108'lik. Gaming'im var işte. Sonra da Rodrigo var 108'lik. Amiri 108'lik. Jones. Arkadaşlar aslında Jones 112 gen ama benim kadrom düşük olduğu için 108 gen gözüküyor.
Bak Emir, bedava paket açtım. Paketten 102'lik şahane çıktı.
Ve arkadaşlar benim kalecimi göstereyim. 108'lik Muslera. Muslera var arkadaşlar. Şimdi biz bir VS'mize dönelim mi? Dönelim arkadaşlar tabii ki de. Buradan
Ben adını söyle, adını söyle.
Adım Aziz, bir tane daha Z. Şimdi bana arkadaşlık isteği atacak.
Tamam. Tamam.
Attın mı?
Bekle.
Tamam, bekliyoruz arkadaşlar.
Olmuyor.
Olmuyor mu?
Olmuyor. Çıkmıyorsun oğlum. ID'ni söyleyeyim.
Biz arkadaş bir dakika kayıtta.
ID'm 92.
Biz arkadaş eklemiştik ya.
Doğru, arkadaş eklemiştik.
Evet. Arkadaşlar bu arada böyle 1000 mücevherim var. Videodan önce bir paket almıştım. İçinden çöp çıktı. Arkadaşlar şimdi kulübümü göstereyim. Kulübüm Galatasaray böyle. FC Mobile. İsterseniz gelebilirsiniz kulübe. Kulübümüz böyle yani. Aa, istek geldi. Tamam arkadaşlar. Kabul edeyim. Bastım. Bir dakika. Basayım. Aa, ben sana atıyorum. Bir dakika. Ha, kabul ettim. Ya eşleştirme hatası diyor. Neyse. Tamam, ben sana atacağım şimdi. Bir dakika. Arkadaşlara yok. Tam kabul et basayım. Bastım.
Ha, tamam.
Bu maç mevcut değil diyor.
Geldi.
Bir dakika, ben sana daha atmadım.
Bir dakika ben sana atayım. Attım.
Tamam, kabul ettim.
Tamam, şimdi birazdan başlar arkadaşlar. Tamam. Girmeye başladı. Evet arkadaşlar işte böyle.
Oğlum ben kötü oynuyorum ama ya.
Olsun olsun.
Kesin benimle dalga geçecekler. Buralarda falan.
Geçmezler arkadaşlar, geçmezsiniz değil mi? Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşımın kanalını da açıklamaya koyacağım. Yakında o da
Bana da abone olun. Benim şu anlık videom yok. Ama ileride atacağım, birkaç sene sonra falan atarım illa ki.
Evet arkadaşlar şimdi Rodrigo, Rodrigo, Rodrigo. Hadi arkadaşlar gol atabilir miyim acaba?
Hadi.
Eğer bu gol olursa sizin için, sizin için.
Hayır, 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 hayır.
O olmadı be, olmadı.
Hayır.
Olsun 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 olsun. Olsun olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gol atacağız arkadaşlar. En az iki gol atacağım ben. En az 2 gol atacağım sizin için.
Hayır. Oğlum, kötü oynuyorum demiştim ya. Kesin kaybedeceğim.
Arkadaşlar tamam. Devam edeyim. Oh, topu aldım. Hayır tamam. Ne oldu? Oo. Galiba faul yaptım bir şey. Tam anlamadım. Arkadaşlar şimdi arkadaşım kullanacak şeyini. Kullandı. Tam pas. Tam pas attım Gimenez. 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 Koş Gimenez koş. Gimenez koşuyor. Gimenez.
Hayır.
Arkadaşlar bu gol olacak. Hissediyorum. Sizin için. İşte bu. İşte bu.
Hayır ya.
İşte bu.
Dedim oğlum kötü oynuyorum diye.
Neyse arkadaşlar. Devam edelim biz. Arkadaşlar acaba oto bıraksam mı acaba? Neyse birazdan bırakırım arkadaşlar. Uuu, foul yaptım ama hakem saymadı. Neyse. Oo, o bana foul. Neden hakem saymıyor ki acaba? Neyse. Barış Alper Yılmaz, Barış Alper Yılmaz, Barış Alper Yılmaz bu gol olacak hissediyorum. Sizin için.
Hayır. Hayır.
Barış Alper Yılmaz.
Hayır.
İşte bu be.
Kötü oynuyorum dedim oğlum.
Taklaya bak taklaya. Tekrar.
Allah.
Tekrar işte bu be arkadaşlar. Şimdi devam edelim.
Full oyuna. Full oyuna odaklandım şu an. Hiç konuşmazsam şey yapmayın.
Tamam.
Şaşırmayın.
Tamam. Arkadaşlar topu aldım. Gimenez. Oo, olmadı.
Arkadaşlar ben size 2 gol atacağım demedim mi? Attım işte 2 gol. Arkadaşlar oto bırakmaya karar verdim. Arkadaşım şu an oto bıraktım. Arkadaşlar görüyorsunuz oto. Hiçbir şeye basmıyorum. Oto şu an arkadaşlar.
Hayır. Hadi.
Sadece oto.
Hadi.
<gasps> Yaklaşıyor.
Atacağım.
Yaklaşıyor. Oh, topu aldı, kaptım ben.
Ya.
Amiri.
Hayır.
Barış Alper Yılmaz. Orta sahadayız. O devre arası. Devre arası.
Hayır hayır.
Devre arası.
Kaybedeceğim kesin. Devre arası.
Galiba.
Hadi.
Arkadaşlar ne olur like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Tamam.
Çok emek veriyoruz arkadaşlar. Ne olur like atıp abone olun.
Evet. Videoyu editlemek bile neredeyse bir saat yarım saat sürüyor mesela.
Canım arkadaşlar. Ama ben edit
Bu arada abone olun. Çünkü ileride bu çocuk 1 milyon abone falan olduğunda diyeceksiniz ki bu çocuk ta 15 aboneyken ben 1 milyon, ben ona aboneydim.
şu an 75 aboneyim bu arada.
İşte.
Arkadaşlar bu arada 100 abonede
İleride inşallah 1 milyon abone de olacak.
umarım, amin arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada açıklamayı da okursanız sevinirim. 100 abonede yüzümü gösteririm arkadaşlar. 75 abone yaparız arkadaşlar bunu. İnanıyorum size.
Oğlum bence 100 abone de gösterme ya.
Yaparız.
100 abone az bir şey.
Yok yok. Benim sözüm var. Takipçilerime, abonelerime.
Bilmem. Neyse. Hadi.
Arkadaşlar topu alamadım. Neyse tuttu kalecisi. Uzaklaş. Bom yolladı. Tamam. Şimdi Rodrigo almayı alamadım. Hayır. Aa, oh. Allah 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 Allah. Allah gole gidiyor.
Hadi.
Oh, oh, ah.
Hadi. Hadi.
Aldım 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 aldım. <gasps> Alamadım alamadım. Oh, tamam. Rafa Silva aldım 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 aldım.
Hadi.
Topu aldım. Orta sahadan geçtik. Orta sahadan geçtik. Ceza sahasına girdik. Hadi. Hadi. Şu an çalım yapmayı deniyorum.
Hayır.
Neyse.
Hayır.
Havadan pas ve şut. Oh, kafa vuramadım. Kafa vuramadım. Kafa vuramadım. Olamaz. Tam top aldım. Hançko orta sahadayız. Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva ceza sahasını geçtik gibi.
Hayır.
Tam bilmiyorum.
Hayır.
Ve tuttu, aldı. Şimdi 2-0 maç bitti. Maç bitti arkadaşlar.
Sen demiştim oğlum kötü oynuyorum diye.
Yani olsun ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay. Ha? Bir dakika
Kesin benimle dalga geçecekler.
kapanmadı. Bir dakika. Kapanmıyor. Arkadaşlar.